Efendim, Kazakistan'ın Almatı şehrinde serinlemek için süs havuzuna giren iki çocuk ve onları kurtarmak isteyen anneyi elektrik çarptı. Çocukları 19 yaşındaki öğrenci Abılay Balapanov kurtardı. Elektrik akımına kapılan annenin durumunun ağır olduğu açıklandı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Olay Kazakistan'ın Almatı şehrinin merkezi sirk binasının önündeki süs havuzunda meydana geldi. Ayaklarını suya sokmak isteyen iki kız çocuğuna elektrik çarptı. Çocukları kurtarmaya çalışan anne de elektrik akımına kapıldı. Çocuklar 19 yaşındaki öğrenci Abılay Balapanov tarafından kurtarıldı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Çocuğunu kurtarmaya çalışan annenin durumunun ise ağır olduğu açıklandı. Valilik tarafından olay günü çeşmenin sorunsuz şekilde çalıştığı belirtildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.